Peki bir başka düğüne gidelim. Hülya Avşar'ın da katıldığı geçen cumartesi günü bu da. Oktay'ın katıldığı da cumartesi gecesiydi. Bu da e, cumartesi gecesi bir başka e, İstanbul'da bir başka yerdeydi. E, Türkiye İş Kadınları Derneği Başkanı Nilüfer Bulut'un mücevher tasarımcısı kızı Nida Bulut'un düğünü bu da. Ve Hülya göbekler atıyor.
Bak şu Hülya'nın güzelliğine bak Allah aşkına. Bak her zaman şu sırt dekoltesi bu kadar güzel olan bir kadın yok bence.
Evet.
Bak hep böyle düz sade siyah elbiseler giyiyor. Bak orada kaç yirmili yaşlarda insanlar var. Şu anda seyret ve Hülya olduğunu düşünmeyelim şu görüntünün.
Tabii.
Kime bakarsın orada?
Aynen. O siyah sırtı açık elbiseli kadına bakarsın. Hülya her zaman tabii ki cazibe merkezi.
Yani bunun cilvesi, bir şey, bir enteresan bir, bir şeyi var onun gerçekten. Maşallah.
Evet.
Bak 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 inşallah gelinin adının altı şu Hülya'ya da bir aşkı. Bu Saadettin Saran'dan sonra o zamandan beri onu ben pek mutlu, o ilişkisinde de mutlu görmüyordum zaten de. Yani doğru dürüst böyle birisi çıksa şu Hülya'nın karşısına, değil mi?
Hmm. Evet. Böyle o da düğünün kendi düğününde <laughs> oynasa değil mi?
Yani kendi düğününde pek oynamaz ama.
Zehra Çilingiroğlu'yla, kızı Zehra Çilingiroğlu'yla birlikte katıldı düğüne. Ve e, bir Türk modacının tasarımı kıyafet.
Bak o kadar kadın var orada bak. Ben buna bakarım. Önemli olan işte diyorlar ki işte Hülya Avşar işte, e, şu yaşa geldi. Her kadın yaş alıyor, her kadın bir yaşa gelecek. Ama her yaşta güzel olur mu? İşte mesela Ajda Pekkan'da da aynı şey var.
Evet.
Yani, e, Hülya da aynı şekilde yani. Hiç bak bak Allah aşkına orada hep aferin Hülya'cığım devam.
Evet. Ni, tabii.
En güzel sensin. Hep diyordu ya ben birincim, ikinci kim falan diye, doğru söylüyor yani.
Ben Hülya Avşar'la geçtiğimiz yıllarda Cannes Film Festivali'nde bir partiye katıldım. Bizim Savarona yatı Cannes'a gelmişti ve orada çok özel bir parti düzenlendi. Ama Uma Thurman'lar falan var böyle yani.
Vay. Vay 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 vay.
Çok yani modeller falan filan, oyuncular, şeyler falan. Ee, orada bile hani Hülya gerçekten hangi ortama girse bir kendine baktırmayı, bir cazibesiyle ilgi odağı olmayı becerebiliyor.
Ben sana bir şey
O yattaki tek partide bile Hülya Avşar muhteşem görünüyordu yani.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hülya, e, yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında İbrahim Tatlıses'i e, filmleri çekerken ki zamanda Kana falan o zaman oralara olsaydı sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı. Evet.
Gerçekten dünya çapında bir, çünkü, e, şeyde film artistinin, e, aktristin boyunun çok uzun olması gerekmiyor. Dünyada zaten bütün aktrislerin boyları uzun değil.
E, tabii ki. Tabii tabii hiç öyle şey.
Onlar manken, model onlar. Onlar askı vazifesinde, onlar uzun olacak ama televizyonda bir kadının yüzü çok önemli filmde, dizide. Bana göre dünya çapında bir güzelliğe, yani yüz, yüz olarak. Ya o zaman gitseydi bence kesin bir şeyler olurdu diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle.
Her zaman onun için bunu düşünüyorum.
Evet. TİKAD Başkanı Nilüfer Bulut'un kızı Nida Bulut'un düğünü bu. Ankaralı iş adamı Arda Bozkurt'la mutluluğa evet dedi Nida Bulut.
Onlara da mutluluklar diliyoruz.
Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan kıydı nikahı. Ee, gelinin şahitliğinde Emine Erdoğan üstlendi.
E, Hülya Avşar da kızı Zehra Çilingiroğlu ile birlikte gitti bu düğüne ve gece boyu da böyle eğlenmiş.
Vallahi ne güzel işte, e, düğün sezonu başladı. Devamlı düğün haberi vereceğiz. Onlara da mutluluklar diliyoruz.
Tabii.
Hanımın sözünü geçen her ev gerçekten mutluluktan ayrılmaz, kopmaz sevgili damatlar. Yani eşinizin, eşinizi mümkün olduğunca mesela, e, bazen saçma sapan bir şeyler bile isteseler sizden, e, tabii ki hay hay diyeceksiniz.
Hanımlarınızın sözünü <laughs> dinleyin. He, olur deyin değil mi?
Çünkü diyeceksiniz ki totalinde beni mutlu etmek için ne kadar çok şey yapıyor. Bir tane de saçma sapan bir şey istese bile diyeceksiniz. Onu da görmemezlikten geleyim diyeceksiniz yani.
Bu arada Hülya Zehra'yı Londra'ya göndermeye çalışıyor ya okuması için.
Evet. Evet.
Biliyorsun orada arkadaşlarım yok işte havası buranın kötü falan diye Zehra geri dönmüştü. Bu düğüne de birlikte gittiler. Yasin Akkanat'la, iş adamı Yasin Akkanat'la aşk yaşıyor Zehra Çilingiroğlu. E, düğünde de neşesiyle dikkat çekmiş ve e, Londra'daki okula dönmeyi düşünmüyormuş artık Zehra.
Ay. Ben sana bir şey havadan falan değil, ben biliyorum bu işleri.
Aşktan.
Aşktan çocuk çocuğa aşık oldu. Gitme. Zehra da büyüdü. Aşk mı yaşıyor? Yani inanamıyorum.
E, on dokuz yaşına geldi artık.
Zaman çok acayip z- derecede geçmiş gerçekten.
Evet. Ve e, bu ara Hülya Avşar'la ze, e, damat.
Bu kim? Bu soldaki? Ya damadı beğendik.
Düğünden, düğünden e, fotoğraflar.
Ha bu düğündeki damat.
Evet evet düğünden.
Ha ben de Zehra'nın ha.
Yok yok. Düğünden e, fotoğraflar zaten. E, Londra'daki okula dönmeyi düşünmüyor.
Hmm.
Anne kız arasında böyle bir çatışma yaşanıyor. Şimdi Hülya da en azından yaza kadar git, yaza kadar git, yazın geri dön falan diyormuş.
Yarım bırakacak. Yarım bırakacak.
O da şimdi tabii aşk on dokuz yaşında.
Dinlemez Hülya'cığım. Gelecek, bırakacak, gelecek yani. Çünkü ya gelmesin ama bırakacak, gelecek.
Ama bırakıp gelmesin ya canım.
Ben biliyorum.
Bak sen bıraktın geldin. İşte.
Evet şimdi o kadar pişmanım ki.
Bak gördün mü?
Çok pişmanım.
Dinle Zehra.
Ondan sonra yani ben de mesela Montreux'da okudum ve o zaman e, annem gelmeyeceksin dedi.
İşte ze-
Geldim, bir de şarkıcı oldum üstüne. Kadının şeyine baksana. <laughs> Hayal kırıklığı.
travma, travma. <laughs> Travma üstüne travma.
<laughs> Hani ama olmasaydı seninle bu şu anda program yapıyor olmayacaktık.
O da doğru.